Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu çalışmamız çok fazla yemek yiyorsanız yemek yemenizi engellemek için yapılan bir çalışmadır. Yani zayıflamanız için yapılan bir çalışmadır. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Ve daha sonra bu kağıdı evinizde bir yere saklayın. Olumlu sonuçları zamanla göreceksiniz. Bir bilgisayar çıktısı olarak almanız yeterlidir bu sayfayı. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem rızık açma işlemidir. Rızık açma işlemi, bereketinizin açılması, rızkınızın açılmasını sağlayan bir işlemdir. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı ve doğum tarihinizi, anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınıza saklayın. yirmi yirmi beş gün içinde üzerinizdeki bütün sorunların, problemlerin kalktığını göreceksinizdir. Eğer ki ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.